Merhaba arkadaşlar, bugün genel muayeneye geldik. Bir vlog olsun dedim. İyi bir yoğunluk var. Bugün tabi Aralık ayının sonuna geldik. Yılbaşından sonra zam geleceği için. Baksanıza herkes dizilmiş. Benim sıram 953. Bekliyoruz. Birazdan aracı içeri alacaklar. Araba gidiyor. Şimdi fren testi olacak. Lastik dönmeye başladı. Fren testleri ön arka, ön arka dingil hepsine yapıyorlar. Sonrasında alt takım kontrol, far ayarı, ondan sonra bakalım çıkabilir miyiz? Arabanın bir farı çalışmıyor. Şans. Far kontrol yapılıyor şu anda. Uzun kısa üzmeler. Kaldı arkadaşlar, tahmin ettiğim gibi ağır kusur. Yani yük endeksi 60 kilogramdan kaldık. Şimdi onları mecbur değişeceğiz. Lastikleri taktık. Azami yüklü ağırlık 2740 kurtarmıyordu. Yük lastiği taktık. 2000 yani 2800 ve 2800'ü geçmesi lazım. Daha doğrusu tam 2800 olması lazım en az. Şimdi geçeceğiz inşallah. Size güzel bir gökkuşağı manzarası. Tüvtürk Muayene İstasyonu'nda gerçekten güzel bir görüntü. Arkadaşlar bu muayene işini riske atmayın. Yani bir geçeyim, bir gireyim bakalım belki geçer. Geçmezse ikinci muayeneye girerim demeyin. Çünkü ikinci muayene tekrarında ola ki araçta olmayan bir şey çıktığı zaman bu sefer araba tamamen ağır kusur olarak kalıyor. Muayene ücretiniz yanmış oluyor. Tekrar aracı muayene yaptırmanız gerekiyor. Böyle bir uyarıyı sizlerle paylaşmak istedim. Umarım bu muayeneden geçeriz. Lastikleri değiştik. Tabii bunlar bir risk. Bir dahaki sefere 95 yerine ne takacağız? Gerçi aynı ebatta 95 yok. 215 50 17 mecbur. 215 55 17 takacağım arkalara. Önler 215 50 17 kalacak. Aynı aksta aynı lastikler olması gerekiyor. O şekilde muayeneden geçmeyi düşünüyorum.
Bu arabada benimle birlikte gelmişti, kaldı galiba. Biz de bekliyoruz. Aralık sonu çok kötü oluyor. Böyle çok büyük bir yoğunluk oluyor. O yüzden çok fazla böyle Aralık ayına kalmayın derim. Şimdi bize sıra gelecek inşallah. Ve ondan sonra bakalım ne olacak. Lastik kontrolleri. Bakalım geçti mi? Hayırlısıyla geçtik. Allah nasip ederse 2 sene sonra görüşmek üzere. Bu arada konfor olarak her türlü 205 65 15 orijinal lastik ebatları, yanaklar daha yüksek olduğu için tabi kasislerde filan araba Mercedes gibi oluyor. Eğer modifiye gibi bir tutkunuz yoksa orijinalden sakın şaşmayın. Evet, daha önce rot balans yaptırdığım yere geldim. Lastikleri değiştik. Şimdi tekrar eski lastikleri takacağız. Onlar da zaten burada. Durum böyle.